Herkese selam. Yeni Dayz oyuncular için yaptığım rehber videosuyla karşınızdayım. Yeni Dayz oyuncuların karşılaştığı en büyük problemlerden birisi olan oyun içi harita sisteminin farklı olması. Oyun içerisinde konumunuzu harita üzerinden görmenizin tek yolunun panolar ve turist haritaları olmasıdır. Haritanın çeşitli köşelerinde bulunan panolar maalesef oyunu fazla kolaylaştırmıyor. Bir diğer alternatif olan turist haritası oyunda bulunması nadir öğelerden birisi. Alternatif olarak Dayz için harita sağlayan siteler mevcut. Bu sitelerde hastane, çeşme, askeriye, polis karakolu gibi noktalar ve bütün şehir isimleri mevcut. Gelelim oyun içerisinde nerede olduğumuzu bulmaya. En basit yollardan birisi olan tabela okumayı size tavsiye ediyorum. Her şehrin giriş çıkışlarında tabelalar mevcut ve yol güzergahlarında kilometre bilgisi veren tabelalar mevcut. Bu tabelaları görmek, okumak ve size paylaştığım sitede aratmak size yardımcı olacaktır. Arkadaşlarınızla nasıl buluşacağınız konusunda size tavsiyem ortak bir spawn noktası ve o bölgeye denk gelene kadar respawn atmak. Yeni başlayanlar için çok kolay olacaktır. Spawn bölgeleri rastgele gelir ve genellikle sahil kısımlarında doğarsınız. Benim üzerinde duracağım spawn noktası bizim Toki diye bahsettiğimiz spawn bölgesi. Bu bölgeyi bulana kadar respawn atma taktiklerini gösteriyorum. Askeriye ve polis karakollarını gezeceğiz. Askeriye bölgesindeki tente, konteyner, gözetleme kulübelerinden silah, mermi, silah eklentileri, şarjör, bomba ve askeri kıyafetler bulabilirsiniz. Polis karakollarında, odalarda aynı şekilde silah, mermi, kıyafet vesaire vesaire bulabilirsiniz. Kasaba evlerinden de silah çıkma olasılığını unutmayalım. Genellikle tüfekler kasaba evlerinden çıkıyor. Oyuna yeni başladığınız zamanlarda bu bölgeler sizin işinizi çözecektir. Eğer peşinizde bir zombi sürüsü var ise en mantıklı çözüm ya kendinizi bir eve hapsetmek ya da yüksek bir yere tırmanarak zombilere saldırmak. Yüksek bir yere tırmandığınız zaman zombiler size saldıramıyor. Eğer zombilerde yerde kapışmak zorunda kalırsanız ne yapmanız gerektiğinden bahsedelim. Sağ tıklayarak karakterimizin guard almasını sağlıyoruz. Karakterimiz guard aldıktan sonra geriye doğru yürüyerek zombilerin saldırılarından kaçıyoruz. Zombilerin genellikle iki tür saldırı çeşidi vardır. İlki yukarıya, ikincisi aşağı doğru saldırı şeklindedir. Zombiler aşağı saldırı yaptıklarında saldırıya geçerek zombiler bize hasar vermeden onları etkisiz hale getirebiliriz. Ve shift tuşuna basarak saldırı yaparsanız karakteriniz daha güçlü saldırı yapacaktır. Gelelim yemek ve su mevzularına. Yemek ve su bulmak için en basit yöntemlerden birisi olan meyve ağaçlarını kontrol edeceğiz.
Genellikle evlerin bahçelerinde bulunan meyve ağaçlarının diplerine bakarak yerdeki meyveleri bulabilirsiniz. Ağaçlardan bulduğunuz kuru ve taze meyveleri yiyebilirsiniz. Yemek işini hallettik, sıra su işinde. Genellikle her şehirde çeşme bulunur. Harita yardımıyla çeşmelerin konumunu bulup susuzluktan kurtulabilirsiniz. Yemek yemeden önce dikkat etmeniz gereken şeyler: elinizde eldiven, yüzünüzde maske veya eliniz kirliyken yemek yememeniz. Aksi takdirde hastalanacaksınız. Oyuna başladığınız erken aşamalarda hasta olmamak için karakterinizin vücut sıcaklığını kontrol etmenizi tavsiye ederim.